Hoş geldiniz. 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal, 5 riyal ki bak ama, benim var. Lan. 5 riyal Benim var, benim var Evet Çok iyi cool. lan, o çok iyi Vurma, vurma Lan çok iyi lan Tut bunu, tut bunu Ver çek, çek, güzel çek Çok, çok iyi lan Korkma, korkma Sünneti yerine getir sen Sünneti Hangi yerden, sen git Rıza Bey yine evet, doğruyor Kökünden kes baba Evet, Bismillahirrahmanirrahim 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 Evet bu kadar insan görüyorsunuz Rıza Bey bekliyor. Evet, evet Rıza ağzımız kesiyor şu an. Bütün bu Müslümanlar Rıza Rıza hocayı bekliyor görün. Evet. Açın, açın. Mucho más, Doğru durun lan da. <dert. gülüyor> Kıpırdamayın vallahi kendinizde kimse bak. Allah gibi yapıyor ya. Allah gibi yapıyor. <laughs> <laughs> Tamam, artık. Ders. Evet olmayanları da biraz gere doğruyor. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Gel gel gel. Gel gel. Allahu ekber. unutmayın ha. Bismillahirrahmanirrahim. Herkesin mi? Gel. Hadi <laughs> bir bu. Bunu da çek. <laughs> ne alıyorsun gülüm ağlama sana. Eyvah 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 eyvah. Bir iki böyle kestin lan. Bir iki böyle kestin. Evet. Ne Allah bekler. Abi ayrı ki herkes aynı kesiyor bu. Var mı gelen? Yok tamam. Ayrımcılık yapmıyor ki